Anubis şeyi bana Ancient.
Ne falan.
Anubis Ancient. Anubis Ancient.
<laughs> Abi inşallah Dust iki veya Mirage gelir.
Tamam, train de olur. İnşallah da siki gelir la.
<laughs>
Bak şimdi chatine yazacağım.
Bunu tam nereye koyak lütfen. Oğlum keşke test olsaydık lan. Ne?
Ne?
Dur nasıl konuşuyoruz?
WhatsApp and Facebook.
<laughs> Faruk abi ben sana geleceğim.
Gel gel.
Bak abi bu longu var ya, tutalım yani.
Bağırma bağırma.
It's all short, all, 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 pushing, pushing.
Aa pardon.
Oh, nice.
Gel bura.
Really?
Gel vurdum. Gel yaklaş bana. Oğlum önüme geçme geçme.
Geldim geldim geldim, bomba attım. O ben değilim ya.
Ya bura çekil.
O ben değilim, o ben değilim ya.
<laughs> Buraya şey dedi koysana. Amca ben değilim ben değilim dedim sana. Ben yapmadım dedim sana. Ben sana yalan söyledim.
Down kažkokie jie.
<laughs> Ver onu. Bura ver onu. Bura ver onu.
Peki Faruk abi sen P doksanı nereden aldın? Onu bana söyler misin?
C S Case'ten aldım bu arada.
Tai
Onu zaten koyacaksın.
O zaman al abi bunu.
Arkadaşlar bu arada bu siteye hala bedava elli T L'nizi almadıysanız hemen öğretiyorum on saniyede. Benim linkime tıklıyorsunuz, aşağıdan giriyorsunuz. Artıya tıklıyorsunuz. Referans kodu Karinca Faruk küçük harflerle. Ben robot değilim kodu kullan diyorsun. otuz yedi T L geliyor. Sonra buradan T R'ye kazanına geliyorsun. Buradan işte küçük görevleri yapıyorsun. Yaklaşık elli liradan fazla paranız oluyor. Şansınızı deneyin derim. Güzel bir şey çıkartırsanız katlarsanız da çekersiniz. Hadi videoya geçelim. Beyler bu arada nasıl gidiyor? Ee, yaz tatili yaklaşıyor. Dersiniz nasıl? İyi misiniz? Yorumlarda bir <laughs> kanka bu kanalın yorumları. Dur.
Short.
Bu kanalın yorumlarını okuyacağım şimdi, hazır mısın?
Hazırım.
Bak biri yazmış ki yakında sadece reklamı atacak.
It's very low.
<laughs> Abi Allah senin ömrünü alıp bana versin. <laughs> Abi lütfen de. Abi lütfen devamı gelsin. Senin sayende çok şey öğreniyorum.
Coming. Oh, nice.
Videonun eski ismi Ağaç, Ağaç Çılgın Kürtler.
<laughs>
<laughs> Videonun ismini değiştirdim ya ben. Aa Çılgın Kürtler'de hani şey yaptım ya. Adam da yazmış ki videonun eski ismi parantez içinde <laughs> Çılgın Kürtler. Arkadaşlar bu arada Türk Kürt ayrımı yapmayın sakın. Ee, Türkler ve Kürtler kardeştir. Ben orada hani belki Kürtler rahatsız olabilir diye kaldırdım onu. Haberiniz olsun. Yani ben benim Kürt...
Yine sansür koydu da.
<laughs> Bura bura. <laughs> Bak şimdi kendim... kendimi savunma biçimimi göstereyim mi sana?
Göster bakayım.
Benim çok sevdiğim Kürt arkadaşlarım da var.
It's B.
Mesela Buğra var arkadaşlar şu an yanımda gördüğünüz gibi hani <laughs> tamam olabilir, olsan ne olacak?
Ben Kürt değilim, ben Kürt değilim. Vallahi değilim. Değilim, değilim. <laughs> Hayır değil.
Or B.
Tamam olsan ne olacak, olsan ne olacak?
Hayır değilim, değilim. Ben Kürt değilim, değilim.
Oğlum olsan ne olacak, ne olacak, mal mısın sen?
Ya hayır değilim, değilim. <laughs> Değilim.
Ben ne fark ediyor, aynı ülkedeyiz.
Hayır. Hayır.
Bu arada şaka maka harbi arkadaşlar, bizim çok Kürt arkadaşımız da var.
Aa, nefessiz kaldım. Bura nefessiz kaldım. <laughs> Hayır şey ne komik biliyor musun? Ciddi diyorum ben bunu ama gülesim geliyor. <laughs> Kendime açıklama tarzı var. Arkadaşlar harbi diyorum, yemin ederim bizim çok Kürt arkadaş <laughs> Kürt arkadaşlarımız da var.
Tunnels, tunnels and uh, mid.
Hani takılıyoruz beraber. Espri yapıyoruz burada ya.
Uh, short, pushing short.
Komik yani. Mesela ben
Gençler.
To your left.
ah şu çılgın Türkler diye de bir video attım.
Time.
Hani o yüzden kimse alınmasın yani, onu demek istiyorum.
Peki Faruk abi skin nereden aldın?
Bunu C S Case'ten aldım. Hepsini.
Arkadaşlar size altın. Böyle iş yapalım Faruk abi. Bir tane video çekelim tamam mı? Böyle full amanım reklam olsun böyle. Her şeyin reklamını yapalım. Ama her şeyin yani.
Zaten öyle oğlum. Ben üç dakikalık video atıyoruz bu kanala. Bir buçuk dakikası şakasız reklam oluyor. Beyler bu arada neden öyle biliyor musunuz mu? Bu kanal tezek kanalı. Şimdi şöyle düşünün. Biz bu kanalı sadece para kazanmak için var ettik. Ve bu kanalda ne kazanırsak bizim için kârdır amacıyla <laughs> ilerliyoruz yolumuzda. <laughs> Videolara da emek harcamak istemiyoruz.
Yine açıklıyor bir şey amına koyayım.
O yüzden O yüzden giriyoruz. on dakika böyle hani videomuzu çekiyoruz.
Come.
on dakika sürüyor tam. Boş boş konuşuyoruz daha deminki gibi. Bu videoda olduğu gibi.
Another one.
Aynen öyle.
O videodan da çok kısa şeyler çıkıyor. O yüzden videonun dört dakikası bir buçuk dakikası reklam olmak zorunda oluyor. Kusura bakmayın şimdi de.
İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem.
İnşallah ölmezsin, inşallah ölmezsin.
Nice. Side.
One kill.
Çok iyisin Faruk abi, çok iyisin.
Gel gel gel. Pit var mı? Oo içeride.
Another side.
yedi.
Öldü.
Güzel.
Nice, all
Nerede, nerede, nerede?
Nerede nerede nerede? Info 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 info.
Info, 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 info.
Info info.
Bomb, plant, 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 bomb, plant, bomb.
Info, info.
Oo, screen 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 info info info.
Info, info, info.
I'm down, bro.
Okay, okay. I'm, uh, cover me, cover me, cover me, cover me, cover me, cover me.
Okay, shot, okay, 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 shield, shield, you shield, are you shield, are you shield?
Oh, let's go.
Hoppa! Tamam, okay. Repeat after me and you give you A P, okay?
Give me M.
No, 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 no. İlk önce repeat after me. Benim anamı s**.
Give me M.
Hey, hey.
Şimdi de bazıları diyor işte video böyle video üç dakika, reklam on beş dakika. Arkadaşlar siz televizyon izlerken, dizinizi izlerken reklam girmiyor mu kardeşim?
Aynen. Girmiyor mu kanka?
Siz reklam beş dakika izlemiyor musunuz kardeşim?
İzliyorsunuz kanka. He?
Eşref Rüya üçüncü bölüm izlerken reklam girmiyor mu kardeşim?
D H izlerken, Eşref Rüya izlerken giriyor.
Ee, giriyor.
Biz de koyacağız. Reklam yapacağız. Çünkü biz de şeyiz.
İzleyin baba ya.
Biz de televizyoncuyuz biz de.
Baştan sona izleyin arkadaşlar videoyu.
<laughs> Adamı vuramadım lan, buraları koyma.
Aynen öyle.
<laughs> Pro C S C hareketi. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bu taktik şey yani buradayız. Ablalara gideceğiz, long'da vuracağız adamı. İzleyin şimdi.
Kanka o taktik eskiden işe yarıyordu ya.
Yok yok izleyin şimdi bak ne yapacağım.
Long değil o da pit bu arada.
Şuraya molotov. Şu pite de şuraya bomba atalım, belki adam buradadır.
<laughs>
Boş. Okey abi. Şimdi adam buradaysa vuracağız. Biri geldi ki vuracağım.
Oğlum adam bak. Aa, aa alttan geldi. Oy.
<laughs>
Bir de bizim adam vursam var ya, çok komik olurdu.
Allah belanı Allah Allah belanızı versin sizin.
Birinci ben miyim?
Allah belanızı versin.